Gabi Noctis'ten herkese merhaba. Ben Güven abi. Arkadaşlar ikinci bölümde birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önceki bölümde ne yapmıştık? Ağacımızı kırmıştık. Eşimizi yakmıştık. Tabiri caizse odunlar bilmem ne. Daha sonrasında oğlumuzla ava çıktık. Karşımıza çıkan 2-3 tane canavarla boğuştuk. En son bir tane trolldu. Yanlış söylemeyeyim. Onunla birlikte etkileşimde bulunduk ve öldürdük. En sonda da oğlumuza şunu söyledik. Hazır değilsin. Buradan devam ediyoruz. Haydi bakalım. Atreus, sakin ol. Wow. Ne var burada? Cam var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Canlar bizim olsun. Bir ses geldiğine göre evet. Abi daha düşmanları sersemletmek. Bir düşman sersemletme çubuğu, sağlık çubuğunun altına gelip bilmem ne. Sersemlediği zaman aynen. Ha, şu yön tuşuyla baltayı çıkartıp koyabiliyorsun. Şu işaret çıktığı zamanda da V3'e basıyorsun. Çok iyi. Şöyle. Yakarım. Yıkarım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Yes. Oo, parçaladık. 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 Her yerden geliyor. Neredesin? Gel gel gel. Vallahi ciğerci, ciğerci gibiyim, ciğerci. Anında. Anında akciğer analizi yapılır. Anında. Kim var başka? Kaldı mı? Kalmadı. Evet. Şurada bir şeyler var. Onları alalım. Çok iyi. Gerçekten sanki böyle cebime para giriyormuş gibi seviniyorum ben. Bu Assassin's Creed'den beri bende var ya. O oyunda öyle alıştım. Yani o tarz oyunları da seviyorum. Haydi bakalım. Burada ne var? Bir etkileşimde bulunalım.
Still can't get the doors open, huh?
Quiet.
Harita güncellendi. Demek ki artık eski güçlerimizden de eser yok şimdi. Aa, balta mı yoksa ciğerci olarak mı takalım? Bence ciğerci olmak güzel. Gel bakalım. Yakarım.
Yıkarım, yırtarım. Enginlere sığmam. Vallahi bu olay benim hoşuma gitti ya.
Whoa, what is that?
Ha sen varsın, gel bakalım. Wow. Bu neymiş? Soyguncunun kıyameti. Soyguncuları öldür. Ayak bastığı yerleri köşe bucak dolaşarak bu yozlaşmış piyadelerin daha fazlasıyla karşılaş. Onları alt etmene yardımcı olarak ipuçları için yaratık külliyatına başvur. Eyvallah. Eyvallah. Evet. Başka ne kaldı?
I told you something was different about the forest.
Bir şey kalmadı. Şunları alacağız.
And I told you not to speak.
Şunları alacağız. Abicim şunları alıp alıp gidelim. Yoksa şimdi bana diyecekler ki ama şimdi güven. Bu kadar toplamana gerek var mıydı diye. Ondan. Bir dakika, burada ne var? Ha, okey okey. Şunu diyorsun. Şöyle. Şu baltanın geri gelmesi yok mu? Başka bir şey ya. Çok iyi. İşaretli ağaçlar, eve geri dön. Haydi bakalım.
But why would a fire troll burn Mother's garden? And since when are Draugr so close to the house? And what was that frozen thing that attacked us?
I do not know. Now be silent. We are almost home.
Neredeyse vardık işte zaten. Daha öncesinde bu kadar eve yaklaşmamışlardı dedi Atreus. <clears throat> Atreus. Çok pardon, bu arada öksürdüm. Haydi bakalım.
Inside, boy.
Küller. Aslında onlar kül değil. Bir hayat. Bir yaşanmışlık. Bir hikaye. Daha fazlası. Kratos için. Kratos için daha fazlası.
İnsanın sevdiğini kaybetmesi kötü bir şey tabii. Şimdi oğlumuzla baş başa kaldık. Güzel evim, evim, evim.
It's not fair.
Hiç adil değil diyor, bakalım.
He doesn't know anything.
You lost control.
That thing was trying to kill us. It's not like you don't get angry in a fight.
Anger can be a weapon. If you control it, use it. You clearly cannot. When you
I haven't been sick in a long time. I'm better now.
Şu hasta olma olayını anlamadım ben ya.
Fine.
Uzun zamandan beri hasta olmadım diyor ya, bak bu iki oldu.
Come on then.
Haydi bakalım.
You want me to hit you?
I want you to try.
Ow! What are you...
Try again.
Ne oldu? <laughs>
Why are you doing that?
Too slow. Try again.
Cut it out!
Weak. Again. Again!
Stop it!
Again!
Again. No pain, no again. KRATOS.
Your anger. You can get lost in it. The path ahead is difficult. And you, Atreus, are clearly not ready.
Bu ne?
What was that?
Quiet.
Aa, sanki... Ha, gene mi dev ya? Devler devler. Midgard'da bugün dev günü.
Come on out!
Oo. <laughs> Davetsiz bir misafirimiz var.
No use hiding anymore. I know who you are.
What's going on? Do you know him?
Bizi tanıyan biri.
More importantly, I know what you are.
Boy, beneath the floor. Now!
But you told me never to go down there. Who is that?
I do not know.
İn hadi, in hadi
What's he talking about?
I do not know.
Atreus.
Get in.
Bu gelen yabancı kim?
Just tell me what I want to know. No need for this to get bloody.
Kan dökülmesin diyor. <laughs> Kratos'um lan ben. Oo, davetsiz misafir.
Huh.
Rock festivalinden çıkmış gibi.
I thought you'd be bigger. But you're definitely the one. Long way from home, aren't you?
What do you want?
Vay, bu bizi tanıyor.
Oh, you already know the answer to that.
Whatever it is you seek, I do not have it.
You should move on.
And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better than us, so much smarter.
Bak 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 bak. <laughs> Joker hareketlerine bak ya.
And yet you hide out here in the woods like a coward.
Vay.
You do not want this fight.
Yes.
Oh, I'm pretty sure I do.
Leave my
Ben de sinirlendim şu an.
home.
Harbiden sinirlendim yani.
Are going to have to kill me for that to happen.
I warned you.
Finally.
Atreus.
You would not listen.
Aklı Atreus'tu.
No, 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 no.
Bu kadar sızlanıyor yani. Bu kadar sızlanması normal mi sizce?
Oh, fine. My turn.
Hadi be. Hadi be. Vay. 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 Elin yabancısı geldi bizi dövüyor.
How incredibly disappointing.
Beni tanımıyorsun.
Come on, then.
Tanımıyorsun. Onca tanrı öldürdüm ben.
Point!
Spartalıyım ben.
You bore me!
Bu iş karşılık vermiyor. Sanırım. Ha, şimdi verdi. Allah ne verdiyse indireceğim.
Are you even trying?
Yapma. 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 Çok iyi yani. Şey çok iyi. Yani şu sahne gerçekten 10 numara.
Come on already! So slow!
Is that it? Forget how to use a shield?
Köp. Tam bir şey yani. Joker vardı. Tam bir sarsak. En sevmediğim. Ayar etti beni şu an. Gel buraya, gel buraya. Aa. Aa. Bayağı güçlü.
Tell me what I want. Pain stops real simple.
Atreus. Görmesin onu, görmesin onu.
Why are there two beds in
Haha. Çok soru soruyorsun, çok. Vur, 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 vur. Vur, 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 vur. Allah ne verdiyse. Yes. Evimi terk et. Sana. Aa. Bu kesin yarı tanrı ya. Yoksa bu kadar güçlü olamaz yani.
Struck a nerve, did I?
Sahnelere bak, sahnelere.
Who are you hiding?
İnanılmaz abi.
Slow and old. You should never come.
Sana mı soracağım Midgard'a gelirken ha? Sana mı soracağım? Hadi buradan yak.
So, care to try again?
<laughs> Gel buradan yak.
You talk too much.
Bence de. Ah.
You won't talk? Fine. Maybe whoever it is you've got stashed in that house.
O eve giremezsin. O eve giremezsin sana. Spartalı öfkesi. Spartalı öfkesi. Al sana. Ben Spartalıyım, Spartalı.
Who is it? Who are you afraid I'll find?
Yes. Bak bak bak.
Allah ne verdiyse, Allah ne verdiyse. Hadi gel buraya. Sana gel buraya dedim.
You are a fool. I don't have time for this.
Beni tanımıyorsun sen. Beni tanımıyorsun sen.
You're a vicious one, aren't
Beni tanımıyorsun sen. Sana benden uzak dur demedim mi? Benim evimden uzak dur.
you? Pointless.
Ya ayar oldum ya. İşte bu. Tam bir çılgın ya. Tam bir çılgın. Al sana. Al sana, al sana. Al sana, al sana, al sana. Yes. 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 Wow. Düşündüğüm olacak. Wow, wow. İşte bu. KRATOS. Genç Spartalı olarak başladığımız serüvende bana yaşlı diyemezsin sen. Wow. Çok iyi sahne. O yani süper. Oyun dinamiği zaten güzel. Dövüş dinamiği de süper, süper, süper. Şuraya bak ya. Abi zar zor, zar zor öldürdüm ya. Harbiden perişan oldu KRATOS. Yapma.
Leaving so soon?
<laughs> Hata bende. Bu kadar kolay ölmezsin sen ya. Ah, yes. Kimsin sen?
When Odin sent me here, I just needed answers, but you have to act all proud.
Odin mi yolladı dedi? Vay.
Throw whatever you have at me. I'll keep coming. That old body will give out. But before I end this, I want you to know one thing.
Bana yaşlı diyemezsin sen ya.
I can't feel any of this.
Oha. Hiçbirini hissetmiyorum dedi. Şimdiye kadar oyun mu oynuyordun sen bize? Aa, Artık buna bir son vermenin vakti geldi.
You've seen it with your own eyes. You can't hurt me. Nothing can. This fight is pointless. Your struggle is pointless. It didn't have to be this way. Pathetic! You can't win!
İyice sinirlendirdi beni ha.
I feel nothing! But you feel everything, yet you keep trying. I'm not my brother, and if you'd given me what I wanted, it wouldn't have ended this way. But no.
Sadece yanıt verseydin diyor.
Let's finish this.
Anne bence de artık bitirelim şu işi.
You can't beat me!
Bence de bitirelim bu işi.
Come on!
<laughs> Ben sana anlatacağım ben sana.
I feel nothing!
Sen kimsin ya? Bu kim böyle?
Nothing!
Ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Öldüm, öldüm, öldüm. Ama bu bir son değil. Ayar etti beni. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Abi yok böyle bir şey ya.
You can't beat me!
Yes.
Come on! I feel nothing!
Nothing!
Ya senin ben var ya. Al sana, al sana. Ya senin ben var ya. Yes. Yes. Artık o kadar strese girdim ya. Ah, sahneye bak. Yes. Benim evimi ziyaret etmeyecektin yabancı. Etmeyecektin yabancı.
I'd hoped that you, of everyone I'd faced, would finally make me feel something, but you can't.
Burası Midgard olabilir ama benim adım Kratos. Yes. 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 Bitirdin bizi be. Bitirdin bizi be. Bitirdin yemin ediyorum abi. Çok sağlam sardı. Nasıl bir sahne, nasıl bir geçişler. Ah, çok iyi, çok iyi. Bu oyun oynanmaz mı ya? Bu oyunun yenisi oynanmaz mı ya? Haydi bakalım.
Who was he? He knew me. Did he know my past?
Aynen. Tedirgin olduk bak.
How did they find me after all this time?
Onca zaman sonra beni nasıl buldular?
Hey, what do I do? Our son is not ready to carry our ashes to the top of the mountain.
Bana kalırsa tanrılardan bahsediyor. Onca sene beni nasıl buldular? Ha gayret Kratos. Ha gayret. Ha gayret.
And neither am I. I do not know how to do this without you.
<sighs> Hadi bakalım. Fena olduk ama bayağı güçten düştük. Atreus. Atreus. Bir soluklan.
But we cannot stay here.
Kesinlikle kalamayız. Kesinlikle.
Boy.
There was so much. I thought...
Sandığın olmadı. Emin ol.
You're all right.
I am all right. Come. Gather your things. We are leaving.
Thought I wasn't ready.
You are not. We have no choice now.
Yolculuk vakti. Hadi bakalım.
Prove me wrong.
Yes, sir.
Aynen. Tehlikenin geldiğini sezdik. Bu yüzden evde kalamayız. Yolculuk başlıyor. Bakalım yolculuk nereye? Bakalım nereye? Evimi terk ediyorum.
The mountain.
Aa, şu dağ.
It's gonna be a long trip.
İşaretli ağaçlar bitti.
Yes, but an important one.
Whoa.
Şimdiki görev dağa uzanan patika.
How did this happen?
Dağa yolculuk. Yaratık külliyatı güncellendi. Şimdi yabancı. Dövmelerle kaplı tuhaf bir adam eve gelip babama saldırdı. Şiddetli bir dövüş yaşanmış olmalı. Her şey kırılmış. Babam daha önce hazır olmadığımı söylemişti ama bu yabancıyı öldürmesiyle ilgili bir şey fikrini değiştirmiş olmalı. Kimdi o? Bizden ne istiyordu? Sıradan insanlarız biz. Atreus hala sıradan bir insan olduğunu zannediyor. Ama babasının yarı tanrı olduğunu bilmiyor. Haydi bakalım. Evet, en sevdiğim. Gel bakalım. Bir gücümüzü toplayalım.
Who was he?
I do not know.
What did he want with us? We're nobodies.
Görüyor musun? Önemli kişiler değiliz diyoruz.
Did you kill him?
I did what had to be done.
Could have died. Never leave me alone again, all right?
All right.
Alright. Yalnız bırakmayacağız seni bir daha. Atreus, rahat ol. Hadi bakalım.
Up.
You've had to kill people before, haven't you? You're used to it.
We do what we must to survive.
Animals I get. They're food. Draugr, they're supposed to be dead. But people, they're trying to survive too.
Yaşamak için öldürmek lazım.
Close your heart to it. On our journey, we will be attacked by all manner of creature.
Öyle bir dünya.
Close your heart to their desperation. Close your heart to their suffering. Do not allow yourself to feel for them. They will not feel for you.
I understand.
Arkadaşlar şöyle şu güzel su sesiyle sizlere veda edeyim. 3. bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve tavsiyede bulunmayı unutmayın.
Has this been here all this time?
Gabi Noctis'ten Atreus araya girme Atreus. Gabi Noctis'ten herkese hoşça kalın. 4. bölümde görüşmek üzere demiyorum çünkü 3. Aynen 3. bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bölümler karıştı. Hoşça kalın. 3. bölümde görüşmek üzere. Klasik hareketimizi yapalım. Gel bana. Bayağı bir boşluğa gitti. O zaman kendinize dikkat edin. 3. bölümde görüşürüz.